Merhabalar. Çok böyle farklı bir e, tarif var. Bugün e, mini bal kabağı e, kullanmıştım. İçindeki e, kabak çekirdeklerini de böyle yıkadım, güzelce kuruttum. Şimdi onları airfryer'da birazdan e, çok güzel bir şekilde kavuracağız. Sadece gördüğünüz gibi iki kaşık baharat e, olsun diye sebze çeşnisi ya da tuzot da diyebilirsiniz. Çok da fazla doldurmuyorum kaşığımı. Ondan koyuyorum. Ve bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyip daha sonra çalıştıracağım. Bir on dakika sonra kontrol edeceğim. Çünkü yanarsa hiçbir anlamı kalmaz. Hoşça kalın, görüşürüz. Hmm, sebze pişirme ayarına getiriyorum. Ve daha sonra on dakika pişireceğim. Evet, çekirdeklerimiz hazır. Gördüğünüz gibi enfes de güzel kokuyor. Kesinlikle deneyin.